Bugün 27 Ocak, bu Nazilerin yaptığı soykırımın anma günü. Biliyorsunuz 5,5 milyonu Musevi olmak üzere 11 milyonun üstünde insanı şehit ettiler.
Evet.
Yahut katlettiler.
Evet.
Yazık günah ya o Museviler. Mesela köy köy arıyorlar Naziler.
Evet.
Ne kadar korkunç bir şey ya. Mesela burada Musevi var mı diyor adam mesela tavan arasına saklanıyor. Musevi olmak suç oluyor ya. Adamı sille tokadı aşağı indiriyorlar, sonra kurşuna diziyorlar. Yani sadece ırkını öğrenmek. O kadar yani. Beni İsrail mi değil mi? Yani müthiş bir manyaklık ve müthiş bir şeytani kafa. Bir de çoluk çocuk demeden.
Evet.
Çocuklar, kadınlar. Yani Hitler'in manyaklığını bir kişinin çıkıp durdurmaması hayret.
Evet.
O psikopata o kadar izin vermeleri hayret.
Ondan Bey, Nazi soykırımı ile ilgili olarak sizin Soykırım Vahşeti isimli bir kitabınız var ve aynı şekilde bir internet sitesi var. Ayrıca Soykırım 20. Yüzyılın Utancı isimli bir belgesel de hazırlatmıştınız konuyla ilgili.
Soykırım.
Soykırım Vahşeti isimli bir kitabınız var konuyu anlatan.
Ne anlatıyorum o kitapta?
Aynı şekilde yaşanan Nazi soykırımını anlatıyorsunuz. Bunun bir vahşet olduğunu anlatıyorsunuz belgeleriyle.
Ya o filmi seyrettikçe her seferinde akıl almaz geriliyorum ve çok kızdırıcı Nazilerin bu yaptığı. Evlerine Davut Yıldızı çizmek, adamları, insanları sokak sokak aramak. Ya Musevi çocuk, Musevi çocuklar ne istiyorsun ya? Ya yaşlı dede sana ne ya Musevi olmasından? Niye öldürüyorsun? Manyak mısın sen ya? İnanılır gibi değil. Mesela şimdi de sokakta buldukları Musevileri bıçaklıyorlar. Yani bir mucize bu. Hayret edecek bir şey. Hiçbir mantığı yok.